Son kulaklığımız chat. HS60 Pro çektim. Harabe Junkies. 6 aylık abone bu da. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Oh, çekilişi de bitirdik ya.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Çekiliş de bitti çok. Buna şimdi evet HakGG spamlarını alalım arkadaşlar. Kazanamayan herkesin HakGG yazması lazım burada. Lütfen. Kazanamadıysanız HakGG yazın chat'e. Hatta chat'i açıyorum. Abone olmayanlar da HakGG spamlayabilsin diye arkadaşlar. Sadece aboneler olarak spamlamayalım. Toplu bir şekilde ahenk içinde HakGG spamlamamız lazım.
Dur açıyorum kanka.
Aç kanka.
Şaka maka sen bu kadar ürün verirsen bir sene sonra falan chat'in yarısından fazlasında pro ekipman oluyor lan.
Oğlum bak her
<laughs> Valla abonelerin yarısı en azından pro ekipmanla takılıyor.
ay 500 dolar değerinde en az çekiliş oluyor zaten Corsair'dan. Bir de şu an mesela diyorum ya 500 dolarlık oluyor diye. Belki 2021'de artar bu. İnşallah artar yani.
Ha bakayım bir oyuna dedim de sesini kapatmışım mikrofonu.
Nar suyumu içeyim. Havuç suyu iç abi. Daha iyi o. Vallahi nar böyle, narın özelliği havuçtan daha fazla diye kalmış aklımda ama.
Kanka havuç gözlere falan çok iyi geliyor diye biliyorum.
O yalanmış bu arada, öyle bir şey yokmuş.
Nasıl lan, dur Google'a yazacağım.
Havuçun gözle bir alakası yokmuş kanka.
Niye lan?
Havuçun faydaları dur. Oğlum gözlere iyi gelir yazıyor Google'a yazdığım gibi.
O bir efsaneymiş işte.
Kanka Google doktor şeyiyle yazmışlar oğlum. Oğlum ben mi yanlış biliyorum? Yıllardır ben havuç yiyordum lan. Gözüm iyi olsun diye.
Doğru biliyorsun ya.
Havuç kuvvet verir, vücuttan kaybolan mineralleri yerine koyar, gözlere iyi gelir, kansızlığa iyi gelir.
Teemo'nun flash'ı yok.
Aa bak Zeki'nin bir de şey yazmış. Havuçla alakası yok, E vitamini olan her şey iyi gelir yazmış.
İyi demiş.
Ne alakası var kanka? O zaman mandalina yeme, C vitamini at ağzına sürekli, anlamadım ki. Her şeyin doğalı iyidir kardeşim.
Mandalina'da mı daha çok C vitamini vardır, portakalda mı sence?
Kanka ölçmedim. Nereden bileyim? Ama portakaldaymış gibi duruyor yani. Bilemedim.
Bana da portakalmış gibi geliyor.
Yok.
Daha büyük diye mi niye?
Böyle daha böyle sanki ekşi gibi portakal. O yüzden oradan çıkardım niyeyse. Bu Teemo'da Ignite var. O yüzden teleport avantajımı bir kere kullanayım. Base atıp teleport atayım item alarak.
Geldim ona, stunlasana onu.
Helal.
Anladım anladım. Bilmişler. Helal lan. Kaan iyi oynadın.
<laughs> Mert tilt olacak şimdi.
<laughs>
Niye tilt olayım oğlum? Adamı kestik işte ne güzel.
Kaan iyi oynadın kanka orayı.
Burayı böyle direkt itersem arkadaşlar Teemo minyon kaybetmez. O yüzden buradaki 3 tane minyonu öldürteyim, ondan sonra pushlayayım. Bak, 3 tane minyonu öldürdüm güzelce ne.
Rek'Sai tapta olabilir. Geldi bile.
Jungle farkı oluyor gibi. Helal lan Kaan. Kaan kuleden hit yemeden flash atabiliyorsun oradan.
Tamam kaçtık ya, iyi oldu.
Helal lan.
Bence güzel oldu ya. Okeyiz. Bence o teleport atmasam ölürdüm oğlum. Rex'i yakalardı chat. Elwind TP değil. Of. Tamam bu Teemo'yu kolay kesemeyiz. Ignite'ı da var, beni öldürür. Mantar koydu zaten yere. Kule altında takılacağız. Lifesteal atacağız. Minyonları kullanırız. 5 stack olup dalarız adama. Çok minyon var.
Aynen kanka.
Topta adam.
Dalarsan ölürsen biter oyun.
Of, Rek'Sai bende.
Ben de yürüyorum oraya.
Yani.
O Teemo'yu öldürür müyüm ben?
Öldürürsün. Ignite yok değil mi adamın? Var Ignite'ı.
Kanka yapabileceğin en iyi şey oydu galiba Kaan.
Tamam, nice. Bence düşündüm, başka ne yapabiliyorum ki zaten. Minyonların kaçması çok kötü oldu da Mert aldı, bayağı öne geçmiştir. Geçmiş zaten bir level.
Tutuyorum burada.
O kadara gerek var mı?
<clears throat>
İyi geliyorum.
Var var. Burayı freezelersin işte.
Freezelenmez orası.
Nasıl freezelenmez oğlum burası?
Oğlum bak freezelenmedi işte.
Freezelenmedi de.
Ya yine burada duracak tabii, iyi oldu ama.
Okey yine.
Ya daha ne?
Ha tamam, bir de Teemo mantarı patladı, şimdi freezelenir.
Bir de ben de bu site'dayım şimdi yani.
Bak bu adam gelmez de invis bir yerde bekliyordur. Sen yürü istiyorsan ben lens açayım. Araştırma yapalım burada kanka.
Tamam. Vardı var mı bilmiyorum.
Buraya mantar atmış. Burada da mantar vardı. Aha.
Oğlum adamlar rift alıyormuş lan.
Geldim sana, ignite yok herifin.
Öldür adamı. Oğlum herifler rift'e girmiş, ne alaka?
Ah lan.
Oğlum onlar ne kadar çok vuruyor oğlum öyle.
Aa, rift'e girmeleri ne alaka?
Oğlum bende ne... Tamam çok iyi oldu, item bitti. Güzel oldu.
Ya ay ölüşüme bak.
2-2-2. <laughs> Okey oldum ya sanki şimdi.
Attı geriye diyorlar. Atmıştır o zaman. Vlad'ımız çok fet ya. Bu oyunu kazandık gibi.
Çok kötü oynadım. Ne yapacağız?
Top diff olmuyor mu bu?
Oluyor kanka. Taptan kuleyi vermedim galiba ama oldu yani. Ben niye öyle berbat oynadım ya? Şuraya atalım da kule mule düşmesin şimdi.
Kule gitti. Hayda.
Kanka ben bayağı kötü oynadım. Intledim yani. Diyecek bir şeyim yok. Ne desen haklısın şu an. <laughs> Şu an ne desen haklısın yani.
<laughs> Kanka duygusal şeyler yapma bize. Bize duygusal vuruyorsun, chat yemez bunu.
Ben taptan plate kasayım bari ya. Mümkünse eğer bu. Adam kuleyi aldı taptan ama çok da böyle parasını almadı. Yarısında gitti herif. Oha, Rift Maker almış oğlum. Ben bu Teemo'yu durduramam daha bu arada. Şuradaki mantarları kıralım. Baksana oğlum, adam çok vuruyor. Bir de Teemo zehri yüzünden, pasifi yüzünden şu item çok iyi oluyor Teemo'ya. Bir kere vuruyor, sonsuza kadar zehir yediğim için bu item tetikleniyor hemen. Olayı çözdüm.
Kanka nerflerler o zaman oğlum bunu, o kadar güçlüyse. Bu ne?
Bir kere vuruyor. E'si sayesinde tık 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 item hemen stackleniyor. Wit's End mi alsam? O Wit's End ama alabilirim. Evet. Ama o zaman da Magic Resist'im çok olacak.
Ya
Geri kalan boş olacak. Geldi.
kes o zaman adamı ya. Rift'e girelim.
Kolay bir kill'di lan. Bu ne, adam tek yedi direkt. Son goldlar Wit's End'e. Şunu kır. Sonra bir de şunu kıralım. Şimdi bir base atalım. Base'de dolar zat. Ya da dur lan, risk alıyorum. Alamadım riski beyler. <laughs> Unlucky oldu. Bu oyun Mert 1v9 attı. Ben hiç yapamıyorum.
Mert'i kızdırdık.
Mert sinirlendi. Gerçek Stansfield'ı gösteriyor ya bu aralar.
<laughs>
<laughs> Benim build çok troll ya. Ama çok vuruyorum şu an. O kadar fazla vuruyorum ki Teemo'ya 5 stack artı Wit's End'le vursam adam direkt ikiye ayrılacak. Irelia'yı 3. oyundan oynamak kötü oldu galiba. Ellerim soğuk hala benim niyeyse. Ben bir oyun top lane oynadım değil mi bugün? Evet. Bu ikinci oyun.
Evet, bir şeyler yapalım birlikte ya. Sen artık tapa yürümesen mi sürekli ölüp ölüp?
Bende teleport var.
Habire tapa yürüdüğünü görüyorum çünkü. Ne zaman görsem taptasın. Başka lane'e gitmedin.
Kanka çünkü oyunda geriyim, o yüzden top'a gidiyorum.
Oyunun kaderi şu an belirlenecek. Kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi?
Bence oyunun kaderi senle Vlad'da şu an.
Burada yo, oyunun kaderi böyle takım arkadaşlarımın yalnız tek başına ölmeleriyle başlayacak. Merak ediyorum kim başlayacak o döngüye ilk önce.
Ben vallahi turbo farming yapıyorum. Teleportum da var, bekliyorum. Kanka attım teleport. Hadi oğlum.
Elwind fucking TP man.
Kanka burada var mı bir şeyleriniz?
Var, adam nerede?
Burada.
Ay, orası uzak.
Tamam çık ya buradan.
Kanka uzak burası, çık buradan.
İyiydi lan Kaan.
Kanka yine zor bir play'di ya.
Kuşlarsanız ben dive diyebilirim ama bu herife.
Ultisi yok.
Ona da ah tamam. Döndüm ben. Adamlar doğdu.
Tamam çıktım ben de kanka.
<clears throat>
Ben comeback'i attım bu arada.
O şey, Eğilin ok geliyor.
Ben ne item alsam ya? GA alınır mı acaba bu oyun? Ultisi yok onun Kaan.
Kaan eş arkada ölüyor. <laughs> Yardım et.
Kanka ben bencil oyuncuyum ya, kusura bakmasın eş. <laughs> Ben direkt topladım ama.
<laughs> Diye aga yok lan daha var.
Bir de Trinity bitse 2900 100 gold var.
1000 gold var.
Eksik gidiyorsunuz biraz yalnız ya.
Vlad herife dive atıyor kanka.
Ben burada mantarlara basarak yürüyorum abi. Burası benim için girilmez bir yer. Bu topraklarda adım atamam.
Vlad neler yapıyor bilmiyorum. Adam, ben base attım.
Drake'e gireceğim ben.
Adam şov yapıyor oğlum adam. Oğlum kuleyi niye tanklamadın lan Kaan? Oğlum harbiden bencilsin lan sen.
Lan yerim kanka, yerimde duruyorum ya, Rek'Sai'yi görmedi beni.
Buraya gelecek var mı?
Sadakat puanlarınız azaldıysa Facebook grubuma 100 lira vererek haftalık üye olabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Salak.
<laughs>
Lan item taşıyor bu arada.
SF attı
Tamam. Bu oyun çok ezdi ya. Ya ez dediğim benim için zor oyundu da oyun genel olarak ezdi.